Ablası ve eniştesi Melek'in odasını toplarken bir not bulduk odasında. Biz notu okumadık, ablası okudu. Notta şu yazıyordu. Ben eğer başıma bir şey gelirse babama onu çok sevdiğimi söyleyin yazıyordu. Çünkü ben babama hiç seni seviyorum demedim yazıyordu. Ablası da bunu görünce çok ağladı. Biz de aynı şekilde çok çok etkilendik. Zaten babasıyla problemliydi çünkü.
Başına bir şey gelebileceğini hissetmişti ve bu notu
Hissetmişti ve bu notu yazmıştı.
kimden bir şey gelebileceğini düşünüyorsunuz peki?
Yani bence Orhan'ın onun başına bir şey getireceğini düşünüyordu Melek. Çünkü dediğim gibi aparttan da gizlene gizlene çıkıyordu. Babasıyla problemi de bildiğim kadarıyla Orhan babasına daha önce 3 yıl önce galiba.
Hı hı.
Zaten Melek Orhan'ı ailesiyle tanıştırıyor. Ciddi düşünüyorlardı. Tanıştırdıktan sonra kısa bir süre sonra da problemler yaşayıp ayrılıyorlar. Melek'in babasını Orhan arayıp kötü şeyler söylüyor galiba.
Hı
Babası da artık Melek beni ilgilendirmiyor diyor.
hı.
En son bayramda hatta Melek Adıyaman'a gitmek istedi ama babası onu kabul etmedi. Görmek istemiyordu kendisini. Hatta Melek burada çok ağladı, çok üzüldü. Bundan dolayı babasıyla görüşmüyordu. Ve belliydi yani babasından bir yarası vardı Melek'in. Yaklaşık 1,5 yıl bizdeydi kendisi. Yani çok iyi bir insandı öncelikle. İnsanlara çok fazla yardım etmeyi seviyordu. Hiçbir şekilde hiçbir problem yaşamadık şu ana kadar kendisiyle. Eski sevgilisi vardı. Sürekli zaten son bir aydır kapıda sürekli bekliyordu. Bu çevrede sürekli onu takip ediyordu. Tabii defalarca buraya da geldi. Melek Hanım'la ilgili sorular sordu. Cevaplamadım tabii ki çünkü biz bilgi vermiyoruz.
Hı hı.
Onun dışında onu rahatsız ettiğini bana zaten anlatıyordu. Babasıyla problemi olduğunu, babasının onu istemediğini söylüyordu. Bayramda gitmek istemişti ama ailesi istememişti onu. O yüzden sürekli ağlıyordu zaten kendisi. Ve Orhan son dönemler hem bana hem bütün arkadaşlarına hem ailesine mesajlar atıyordu, rahatsız ediyordu.
Hı hı.
Hani bunların hepsinden bilgim vardı benim.
Nasıl rahatsız ediyordu? Ne diyordu?
Yani şöyle benimle bana şu şekilde hani sürekli Melek Hanım çıktı mı, Melek Hanım sizde mi? İşte tehditkar mesajlar atıyordu.
Hı hı.
İşte sizin adınızı savcıya vereceğim gibisinden tehdit edercesine mesajlar atıyordu.
Hı hı.